Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tofaş Göğsü ile E T S iki oynuyoruz. Ee, karşımda Scania, ondan sonra Volvo, iki tane Volvo, iki tane de Scania var arkadaşlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Yanımda da e, Kerem var, Sado var, Berk var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yusuf da videoda şu anda arkadaşlar.
Aynen, Kerem de videoda arkadaşlar. İkimiz de aynı anda çekelim dedik. Ee, bugün nereye gideceğiz?
Bugün Salim, Salim ip gibi bir yola götürecek.
Gel bakalım.
Salim nereye götüreceksin?
Şimdi bizi P S Kov diye bir yer var, oraya gideceğiz. Rus, Rusya'ya gidiyoruz.
Hadi bakalım. Sen önümüze düş o zaman, biz peşinden geliyoruz.
Sen önümüze düş.
Evet, e, Salim Bey.
Sıra sıra.
O kim içimden geçen ya? Bak fırlayacağız birimiz. Kerem var ya.
Abi benim mouse'da sorun var. Bir dakika.
Ben yavaş yavaş gidiyorum arka.
Beyler bir dakika, ben bir iki dakika şu mouse ayarıma bir bakayım ya.
<laughs> Tamam.
Böyle bir bakayım. O ayarı şeye gelelim. O direksiyon hassasiyetini biraz düşürelim.
Ben tesbih aldım. Onu da mı kaybettim ya? Evet, tesbihimi.
Abi senin şeyin.
Ha.
Tırın sesi niye böyle şey ya? Kaba.
Benimki mi?
Ne?
Bana böyle kaba geliyor. Sen egzoz mu değiştirdin be?
Ben değiştirdim kanka, benimki kabadır.
Yo, egzoz yok kanka bende.
Da var da ağır geliyor böyle.
Bende egzoz yok. Hadi gidelim.
Tamam saatin devam et.
Vazolarımızı kapatalım, rahatsız etmeyin.
Arkadaşlar bu arada bir kırk e, sürümü de geldi ama sadece şu an e, normal şeye geldi, hani beta şeklinde geldi. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Online'a daha gelmedi ama.
Yusuf yeni güncelleme mi geldi lan E T S'ye?
Evet, bir kırk geldi ama sadece betası geldi. Hani multiplayer'da giremiyoruz.
Ha.
Ve bayağı farklılıklar var. Ben videoda bahsedeceğim hepsini arkadaşlar.
Bakalım. Evet arkadaşlar bu arada bayağıdır ben bir iki haftadır falan E T S'ye girmiyorum.
Aynen, ben de E T S'ye girmiyordum çünkü benim depolama alanım da olmuştu. Zar zor açtık birkaç yer.
En son o işte şey, e,
Yavaş olun. Yavaş ol.
Ne tarafa?
en son attığım L D Ağaç videosundan sonra ben girmedim hiç.
Sola.
O da çok değişik bir döneme çarpıyor erken başlıyor.
Biraz da pingim var, ben onu o yüzden oynayamıyorum ya.
Kerem'in pingi varmış biraz. Ondan oynayamıyor. Sesin tam çıkmıyor bazen Kerem kimseninki. Onun için bazen tekrar ediyorum. Şey yapma. <laughs> Sesin duyulmuyor yoksa videoda birilerinin.
Biraz güzel D P I'nin bozulmuş.
Ben yavaşlıyorum, sizi bekliyorum.
Az daha yavaşla da şöyle konvoy belli olsun.
Yusuf biraz hızlı gitsen olmaz mı?
Keseyim mi? Ha sesi kısayım.
He.
İyi mi?
Biraz bas, bas Yusuf.
Basıyorum.
Biraz hızlan kanka.
Şu an tam gaz gidiyorum.
Beklediğim halde gelemedim.
Yetişebilirse ha. Şimdi hızlandı.
Saadet'ine yetişemiyoruz. Yusuf yüzünden.
Geçin önüme, yavaşlayayım isterseniz.
Yavaşlayayım burada.
Forza'ya alışmışım, kesiciye girecek diye bekliyorum tırda ya.
Arkadan da iki kişi geliyor.
Ha evet.
Scania kötüymüş, çekmiyor ya. Keşke almayaydım. Benzin olmayan varsa girsin bak, ileride uğraşmayalım. Geç Berk geç. Dayanamadın geç.
Benim var ya.
İlerlemiyorsun ki.
İlerlemiyor, ne yapabilirim? Kötüymüş ya tır.
Şuraya giriyorsun ha.
Gideyim mi? Ne yapayım?
Burada var, gelin kişi var.
Ha, fazla edemedim ya. Geç Berk.
Başka geçiş yok yani, yavaş yavaş gelin, birbirinize vurmayın.
Kerem yavaşla aman bak. Bir önceki videodaki gibi olmasın Kerem.
Aramızda, aramızda iki yüz metre var Yusuf.
Yok yok. Şeye gişeye yavaş gir anlamındaydı.
He, evet ya gel.
Bir şey girdik zaten ya, bir şey yok.
Yok geçen Kerem'inki çok kötü olduydu. Berk yoktu herhalde o gün. Var mıydın Berk?
Saadettin biraz bekle.
Tamam evet, öbür, öbür şey var, giriş orada beklerim.
Kerem gişeye sığmadıydı geçen videoda.
Aynen.
Hadi ya, ne belgesiymiş ya. Her şey usulünde.
Burada dönüyorsunuz arkadaşlar, yavaşlayın.
Aha. Neyse belgelerimizi kontrol edelim.
Yavaşlıyorum, sen gel. Rusya'ya mı giriyoruz? Ha aynen.
Ya ne düdük çalıyorsun ya gerizekalı.
Kim, ben mi?
Yok ya arkadaki.
Ha. Arkanda biri mi var senin ya?
Belgelerde bekliyorum.
Arkamda iki kişi var ya.
Ha ben fark etmedim.
Maşallah kanka hiç beklemeyin zaten.
Ya da bekleyeceğim, hangi, hangi şey var da.
Bir tane daha kişi var.
Ben bekliyorum kanka, yavaş gidiyorum zaten de durdum şu anda hatta.
Belki orada daha açık.
Ee,
Çok aşağı gitme Berk, şey var orada.
Ne?
Alırsın.
Allah Allah. Arkadaşlar mouse'umda bir sorun oluşmaya başladı.
Nereden geçeceğiz? Bir yer var mı, belli bir yer? Yok. Rastgele gir.
O düz yol işte.
Yok hani bazen gişelerin bazıları almıyor ya.
Yo, hepsinde şey, ışık var ya.
Ha. Kerem sen de soldakine gir istersen.
Ben yolun ortasında bekliyorum. Onların arkasında adamlar var, önüme geç.
Az ileri gitsin de arkana geç.
Arkamı niye geçiyor? Onlar da sızsınlar. Yok.
Kontrol et bakalım belki.
Ha, duruyoruz mu?
Her şey usulüne uygunmuş, bakalım gidelim. Allah Allah. Kaza yaptıracak bana ha.
Yusuf yolun ortasında durma.
Mouse'un dışarı uzatacak.
Ne?
Ya uzun zamandır oynamıyorum o yüzden.
Öyle.
Evet geldim beyler. Çıkın.
Kerem iki çıkalım şuradan. Yusuf sollayayım mı?
Solla. Yol boş, gel solla. Berk sen sollama, sen dur Berk.
Şu mouse'u düzeltemedim ya bir yandan. Heh.
Ben neden gidemiyorum? Çünkü ben Forza'ya alıştım. Kaç bir ay bir ay yakındır Forza oynuyorum. Araç böyle bağıracak.
Ben sanki ilk defa oynuyorum oyunu ha.
<laughs> Unuttun değil mi?
Evet arkadaşlar yolumuz bu arada ip gibi, şöyle göstereyim.
Aha Sado'ya vurdu.
Belki her zaman geldi.
Kusura bakma kanka.
Gerçekten oluyor da yani çok kusura bakacak halde olmaz.
<laughs>
Aynen.
Sollayayım dedim, yetişemedim Saadettin'e.
Ki oyunda böyle bir şey yok. Gerçekten öyle.
Arkadaşlar bu arada, bu arada oda vlogu isteyenler var. Ee, daha fazla isteyen varsa yorumlara yazsın, ona göre çekeriz.
Belki. He. Tamam, Kerem gelemedi herhalde.
Ben geliyorum kanka arkanızdan, ben biraz ağırdan aldım şöyle etrafı göstermek için.
Geliyor geliyor arkamda.
Aldım da şöyle. Burası dümdüz işte böyle.
Gayet güzel ya.
Şöyle biraz sollayalım da belki sollayamayacağız herhalde. Berk de hızlanıyor çünkü.
Tamam, ben iyi oldu.
Berk izin ver de geçeyim artık.
Sen bizi solla filan böyle güzel bir şey olsun.
<laughs> Burada kaldım ben ya.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Bunlar da yarış yapıyor.
<laughs> Berk yeter. Şimdi ben hız... <coughs> Ha geberiyorum. Hız sınırı olmasa yüz seksen yüz doksanla gidiyorduk ne güzel.
Şu an
Evet. Bu tuttu. Ben geçtim beyler.
<laughs> Çok önemli bir şey yaptın Kerem.
Evet, acayip önemli bir şey yaptım.
<laughs> Büyük bir başarı. Sana ödül vermemiz lazım.
Evet.
Ne ödül istersin?
Boş ver.
<laughs> Tamam. Sen bilirsin, ödülünü kaybettin.
Uykum geldi ya Saadettin, bu nasıl yol?
Aynen Saadettin. Çok düz yol seçmişsin. Ben direksiyonu bıraktım, kendisi gidiyor tır artık.
Değil mi?
Ha.
Oo, ama çok güzel manzaraları var ya. Şu göllere falan bakar mısınız?
Aynen. Sen dışarıdan sürüyorsun değil mi?
Evet, arada dışarı çıkıyorum. Ben dışarı çıktığım zaman hakimiyeti kaybediyorum.
<laughs> Aynen. Zorlaşıyor sürmek. Evet, ben de sollayacağım inşallah. Önüme geçecek, bak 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 bak. <laughs> Adam sıkıştırdık yanlışlıkla. Ve oradaki yol daha devam ediyor sanıyorum. E, çarpacağım sanıyor lan adam. Sado nerede kaldın? Geliyorsun değil mi? Ha, geliyormuş, solumdaymış ya. Öndekiler de hiç gaz kesmiyor ki sollayalım bizimkileri de. Nasıl gidiyorsalar. Arayı kapatamıyor. Sado arayı kapattı iyice benimle arayı. Sesim geliyor mu? Gelmiyor.
Belli ya.
Ha, sesim geliyor mu şimdi?
Geliyor.
Az kalsın uçuyordum sesime geliyor mu diye bakmak için. Ana. Gebereceğim ben şimdi. Anam, telefon geberdi. Saadettin yolda çok geziyorum değil mi kanka? Aha, el freni çekti. Beni bekleyebilir misiniz?
Geç.
Ee, yanlışlıkla el freni çektim. Telefonla sizinle uğraşacağım diye. Anam, adam beni solladı.
Gel bakalım.
Adamlar <laughs> hırslanmış, sollaya sollaya gidiyorlar. Bir, bir onlar bizi sollaya. Anam şimdi stop etti araba. Heh. Benim bugün tırımda tırlarla ilgili bir sorunum var ya. Unutmuşum tır sürmeyi.
Arayı açarak.
Oha, ne ara yetiştin lan?
Asla.
Hadi geçti. Geçişe bak. J T, J T kalkmış sadece.
<laughs>
Evet, e, Şöyle videoyu bir
Devam edebilirsin Kerem.
dakika. Abi yirmi beş dakika olmuş.
Bunları takip edelim.
Evet, evet, yirmi beş dakika olmuş.
Yakın sinyal.
Kaç?
yirmi beş dakika olmuş. Birazcık daha sonra da kapatalım artık videoyu, değil mi arkadaşlar?
Biraz daha çekelim ya. Aynen yirmi beş dakika. Bence de o civarlarda olmuştur.
Evet.
Arkalarına dayandım, tampon yapıyorum adamlara. Aha.
Sonra yüklemesi sorun oluyor ya.
Öyle tamponu yersin işte.
<laughs> Kerem Sado da bana girdi.
Çıkın yoldan.
Berk çarpsın.
Açın arayı. Aynen.
Adam bir frene bastı.
Hay yapacağınız iş bassın.
Adamın arkasında iyi gidiyordum.
Yusuf sağa açıl. Yusuf sağa yanaş.
Sağdayım zaten, daha ne yapayım?
Sağa yanaş.
Adamın arkasında sıfır gidiyordum Kerem. Adam birden frene bir abandı. Allah'ıma kavuşuyordum az kalsın.
Ha iyi olmuş. Amel defterini kapatıyordu ha.
Aynen. Ya hepiniz solladınız ya.
Ağla ya ağla.
<laughs> Gitmiyor benim tır. Kaçacak yer yok mu ya? Ben bunlardan kaçıyorum. Kerem yine yanlış yere girdi, bak sıkışacak. Ha bunlar her yere aynıymış.
O kim demiş yanlış yere gitti.
Ya, sollayacağım bunları.
Ya hiç bekleme şey yok bizimkilerde. Videoda adet.
Bekliyorum, bizi solluyoruz.
Oo. Saadet de <laughs> adamları sırayla solluyoruz he.
<laughs>
Bir duruyoruz, bir solluyoruz, bir duruyoruz.
Bu adamlar büyük ihtimalle yüz, yüzle gidiyor tam. Yüze sabitlemişler.
Abi arkalarda yüz var ya, daha fazla basamıyor.
Aynen aynen.
Yere sabit.
Belki de ondan ya yavaş gidiyorlar. Biz de onları takip ediyoruz.
Ama, ama iki yol güzel yani.
Neyse arkadaşlar biz tek gideriz şöyle
Ee,
Kerem ne yapıyorsun oğlum
arkadan ya.
Şey,
ya?
ne oldu kanka?
bu Ankara Ankara
Oğlum beni araya sıkıştırdın.
Ee, önemli değil ya.
yolundaki sokak lambaları var ya, direkler onlar benziyor.
Ya Berk kaç haftadır oyuna girmiyorum. Birazcık mor görme ya.
Sol, sol aynaya bakaydın.
Oynayamıyorum. Aynayı kapattım ya. <laughs> Videoda güzel gözüksün diye.
Berk online geri gelse adamı yine sollayacağım.
on, dokuz, altı, beş.
Neyse karşıdan adam geliyor.
Saadettin harbi ha. Acayip düz bir yolmuş ya.
Karşıdan adam geliyor, net sollamalı.
Bence de. Çok şey yollar.
Sollamayın burası, sollamayın.
Ya.
Adamlar geldi.
Arkadaşlar biz arkada tek başımıza gideriz şöyle.
Tamam.
Adamlar diyecek biz de oyun mu oynuyorsunuz? Haklılar yani. Kaç kere solladık bir bir daha.
<laughs> O da biz, onlar da bizi solluyor.
Daha arkadakini daha solladım şu an.
<laughs>
Şu an. Hmm.
Sado benim tırın sesi nasıl öyle aynı kırk ayak gibi çıkıyor. Pırrrr ede ede gidiyor.
Ha, ha, adam mal, adam mal gibi tarlaya uçtu lan.
Arkadaşlar e, evet geri düzeldi. Evet arkadaşlar, Forza videoları da gelecek. E, çevrim içinde bir sorunum var da onu halledeceğiz. Çevrim içi katılmada Forza'nın her zamanki sorunu. Onu hallettikten sonra Forza videoları da çekeceğim.
Şu gaz pedalının üzerine bir taş koysam nasıl olur?
Anca o kurtarır zaten.
<laughs> Ayağımı çeksem üstüne. <laughs>
Evet, gene solluyoruz.
Bundan solladım ya. Aa durdu la bunlar.
Bak pinge bak.
Neyse biz bu yoldan devam edelim. Bir şehir bulursak oraya girelim, otelde bitirelim oğlum. Ben Kerem öldü mü?
Sado video çekecek, çekerken iki dakikada bitirmek istiyor.
Ha? Yarım saat senin iki dakika mı?
He. Kanka videolar e, yarım saat uzun değil ki, daha istersen iki saat çek. Değil mi arkadaşlar?
Saat çek de adam iki saat izleyecek mi sen?
İzler belki. Sevenler vardır.
Buraya, buraya gören, buraya gören duyan varsa like şeyi yorumda belirsin. Ha, oldu mu Yusuf?
Oldu.
Göreceğiz bakalım.
<coughs> Arkadaşlar Sado diyor ki burayı gören duyan varsa e, şeyde
Arkadaşlar sağa çekin de ben videoyu bitireyim artık.
Tamam çek.
belirtsin diyor yorumlarda.
Sağa çekeyim.
Kerem buraya birazcık daha gelsene. Burada ormanın yanından geliyor. Çok güzel. Biraz daha gel.
Dur kanka, onu diğer videoda çekeriz.
Allah sen bilirsin. Tamam.
Arkadaşlar diğer videoda biraz sürpriz olsun.
Ben Forza'ya alışmışım, soldan gidiyorum.
Ee, devamını diğer videoda çekeriz. Gayet de güzel bir alan. Şöyle Saadet'in arkasına
Buraya diyorum birazcık daha gitsek burada.
şöyle çekelim kenara.
Lan bu adam ne yapıyor ya? Ha, siz varmışsınız yolda.
Ama
<laughs> Korna çalarak gidiyorlar.
ne yapıyorsunuz lan? O nasıl bir korna sesi?
Aha.
Yusuf ne yapıyor?
Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik.
Evet, güzel veda edelim.
Saadet'in bizi e, çok güzel yollara
Şu ses kısalım.
devam
Evet arkadaşlar, e, bugün E T S'de biraz gezindik, böyle turladık.
devam.
<clears throat> Şöyle kenara gitsin araç. E, işte düz yollar keşfettik. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kerem'in kanalında açıklamaları koyacağım. E, Discord, Instagram, TikTok linklerini de koyacağım arkadaşlar. TikTok'ta yayınlarımız oluyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.